Company YDS Academy Language School, Mr. Yücel Yılmaz.
İngilizce eğitiminde yerelden ulusala açılan marka YDS Akademi, Uluslararası ERA Kalite Ödülünü ülkemize getirmenin onurunu yaşıyor.
YDS Akademi, Balıkesir Merkez ve Edremit, Ankara, Bursa, İzmir, Çanakkale ve Manisa'da aynı kalite ve güvenle İngilizce eğitiminde beklentilerinizin ötesinde hizmet sunuyor.
İlçeye bağlı Karaağaç'ta babaları Mustafa Çankaya'nın emekliye ayrılmasıyla işin başına geçen Gülay Çankaya ve Senay Çankaya kardeşlerin iş hayatlarındaki özverileri dikkat çekiyor. Pompacılık yapan, araba yıkayan ve gerektiğinde market görevlisi gibi çalışan kardeşler işlerini severek yaptıklarını söylüyor.
Abla orası doluyor galiba. Devam et.
Tankerle Aliağa'dan akaryakıt servisi de yapan Senay Çankaya yaklaşık 15 yıldır işin başında olduklarını söyledi.
Babamız emekli olduktan sonra akaryakıt istasyon işini iki kardeş devraldık ve yaklaşık 15 yıldır bu işi devam ettirmekteyiz. Çalışan pompa görevlisi arkadaşlarımız tabii ki var. Fakat biz onlara iş ortamında da yardımcı olmaya çalışıyoruz. Ben aynı zamanda tanker de kullanıyorum. Aliağa ikmallerini ben yapıyorum. Kardeşim ben yokken market görevlisi konumunda, o iç işleriyle ilgileniyor. Muhasebe ve banka işleri de bende tabii ki. Kendi işimizin işçisiyiz açıkçası.
Gülay Çankaya ise işimizi severek yapıyoruz diyor.
İşimizi seviyoruz. Gerektiğinde pompa görevlisi, gerektiğinde market görevlisi, gerekirse lavabo temizliği, araba yıkaması. Hiç sorun değil yani benim için. Çünkü işimizi seviyoruz. Herkese de tavsiye ederim bir bayan olarak. Herkesin kendi işinde çalışması tabii muhteşem bir şey. İnşallah takdir topluyoruz.